Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping 12 Ekim'de ülkenin Guangdong eyaletine gidip incelemelere başladı. Ziyaret Xi'nin bu yıl 12. yurt içi gezisi ve Çin Komünist Partisi'nin 18. Ulusal Kongresi'nden bu yana Guangdong'a 3. teftişi oldu. Guangdong eyaleti Çin'de reform ve dışa açılma politikasının hayata geçirilmesinde öncü rolü oynuyor. 1989 yılından bu yana Guangdong'un gayri safi yurt içi hasılası üst üste 31 yıldır ülkenin ilk sırasında yer alıyor. Bu kez Xi, Shenzhen Özel Ekonomik Bölgesi'nin kuruluşunun 40. yıl dönümü için Guangdong eyaletini ziyaret ediyor. Xi ziyaretinin ilk gününde Guangdong'daki ünlü tarihi ve kültürel bir şehir olan Chaozhou'ya gitti. Xi Jinping burada Çin'in dört büyük antik köprüsünden biri olan ve 1171 yılında inşa edilen Guanji Köprüsü'nü gezdi. Bundan sonra Guanji Kulesi ve Chaozhou'nun simge yapılarından Paifang Caddesi'ni inceledi. Tarihi mekanların restorasyonu ve korunması, maddi olmayan kültürel mirasların korunması ve geliştirilmesi Xi Jinping'in Chaozhou gezisinin odak noktalarıydı. Bundan sonra Xi Jinping, Chaozhou şehrinde bulunan Senhuan grubunu inceledi. Senhuan grubu yüksek ve yeni teknoloji işletmelerinden biridir ve uzun yıllardır Çin'in en iyi 100 elektronik bileşeni üreticisi arasından ilk 10 sırada yer alır. Senhuan'ın ürünleri optik haberleşme sistemleri, elektronik, yeni enerji gibi alanları kapsıyor. Bu alanlar arasında termistörler için gerekli seramik alt tabakalar gibi şirketin birçok ana ürününün pazar payı dünyada ilk sırada yer alıyor. Chaozhou, Xi Jinping'in Guangdong gezisinin ilk durağı. 14 Ekim sabahı Xi, Shenzhen Özel Ekonomik Bölgesi'nin kuruluşunun 40. yıl dönümü kutlamalarına katılacak.